Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hani Çiko'ya böyle krakerler yapmıştık. Bol sebzeli. Bunları şimdi Çiko'ya verme zamanı. Bazıları olmadı. Çiko'muzu göstereyim size. Bazıları olmadı, kırıldı. Ben Çiko'muz burada. Ben de şey yemliğe koyacağım bu. Asmalı yemliğe. Yamultmuş bu hıyar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafes. Bunu annem yaptı. Bunu kendi dikti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi camın kenarında ışık alıyor. Çok tatlı. Ve krakerlerimiz burada. Şimdi arkadaşlar bunları vereceğiz. Ben ilk önce bir kamerayı ayarlayayım. Nereye koyacağımı. Burası nasıl? Tamam bekle. Niye düşüyor? Arkadaşlar burası iyi şimdi. Şimdi Çiko'yu izlersiniz. Birkaç tane kırılan var. Onları ben şimdi yemliğe koyacağım. Asmalı. Bu da düşmüş ya. Bak elim de dolu. Kamera. Beni kızdırma kamera. Başka çare yok öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Çiko'da sanki bir şey varmış gibi. Bakın. Bir tane kırılmıştı. İçine koyduk. Çiko ne yapacak izleyelim. Şu anda bakıyor ilk önce. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Çiko burada. Arkadaşlar burada şeylerimizde e, krakerlerimizde ben şöyle yapacağım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Şöyle yemlik görünsün. Ay. Heh. Böyle iyi. Arkadaşlar şimdi kafesimizi alacağız. Ya hani şeyden korkuyorum ha.
Arkadaşlar bakın benim hıyarım, benim tatlı hıyarım şeyden korkuyordu. Ee, ne, havuçtan korkuyordu. Şimdi doya doya yiyor. Şimdi şu küçükten takacağım ben örnek olsun diye. Gördüğünüz gibi çok iyi yapışmış. Şimdi ben şimdi takacağım. Sen onu ye. Ben bunu nereye takacağım? Ha, bu tarafa takacağım. Geri kalırsın. Arkadaşlar ben akıllı yemliğe koyacağım. Ay akıllı yemlik yok. Şeye koyacağım. Yemliğe hep çıkıyor taşlardan. Ben böyle osmanlı yemliğe koyacağım. Öyle güzel arkadaşlar. Sebze yesin biraz kuşlarınız. Ee, şimdi deneyelim. Yok. Şu sağlamlarından deneyeceğim. Hiçbiri de sağlam olmamış gibi tek bu. Arkadaşlar ben videoyu bitirdikten sonra ben bunları direkt kaşıkla böyle koydum. Taştan çıkarıp da koyacağım ben artık. Böyle koyduk. Bakayım görüyor musunuz? Hı, görüyor musunuz? Biraz daha şöyle kaydırayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çikomuz orada. Yemlikler, krakerlerle dolu. Ben bütün krakerleri koyacağım. Fırında pişirdiğim için güzel oldu bu sefer. Arkadaşlar siz, siz daha iyisini yapabilirsiniz benden. Siz kalıplan da koyabilirsiniz isterseniz. Çünkü ama demir, demir kalıp olması gerek. Arkadaşlar Çiko yiyor gördüğünüz gibi. Çiko yiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Çiko çok seviyor.
İyi ki yapmışım onu ha arkadaşlar. Çok iyi oldu. Yani biraz daha doldurayım da. Şöyle heh, ateş çıkmış olanları. Onunla oynamayı bırak da yemeğini ye. Arkadaşlar böyle güzel, taze, sağlıklı bir şey, kraker yaptık. Ve buraya koydum. Ben bir sürü koydum. Çünkü böyle Çiko yer hepsini. Aşağıda yemek kalmamış arkadaşlar. Baksanıza hepsini bitirmiş. Ben koyayım bunlara. Birazcık daha koyayım da üstüne. Neyse arkadaşlar, bu kadardı video. Kendimi de göstereyim şöyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda. Level mantıksız söyledim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Dur bakayım şurada beni görebiliyor musunuz? Yok, görünmüyor. Şurada. Ee, ayna var tabii. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Bay bay. Bekle.